CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bugün partisinin genel merkezinde televizyonların Ankara temsilcileriyle buluştu. Artı TV adına ben de davetliydim. Bu toplantıya katıldım. Parti sözcüsü Faik Öztrak, Genel Sekreter Selin Sayek Böke, Kılıçdaroğlu'nun baş danışmanı Tuncay Özkan ve basın danışmanı Ömer Topsakal da kendisine eşlik etti. Kılıçdaroğlu hani bir açılış konuşması da yapmadı. Sadece soruları yanıtladı. Tabii İmamoğlu konusu, yargının verdiği karar soruldu. Bu konuda Bahçeli ve AKP tarafından Erdoğan'ın yaptığı Kılıçdaroğlu'na kumpas kurulduğu yönündeki değerlendirmeler hatırlatıldı. Kılıçdaroğlu bu yorumlara katılmadığını söyledi. Eğer bir kumpas varsa İstanbul halkına, 16 milyon insana bir kumpas düzenlenmiştir dedi. Ve keşke Erdoğan ve Bahçeli bir kumpas vardır demek yerine seçimle gelen bir kişi haksız biçimden görevden alınamaz demeleri gerekirdi. Eğer bunu demiş olsalardı hukuka uygun hareket etmiş olurlardı. Yargıyı bir sopa olarak kullanan bu kişilerin açıklamalarını kabul etmiyorum, doğru bulmuyorum dedi. Neden Almanya'da olduğu sorusu da soruldu. Bu konuda daha önceki açıklamalarını tekrarladı. Ben bir olumsuz karar çıkacağını beklemiyordum. O yüzden gitmiştim. Kararı alır almaz da hemen döndüm dedi. Bu konuda Akşener'in tutumu soruldu. Bundan bir rahatsızlık duyup duymadığı soruldu. Bu Akşener'in İmamoğlu'nun yanında olmasından ve ikisinin samimi görüntü vermesine rahatsız olmadığını, Akşener'in dayanışma için orada bulunduğunu, bunun da doğal olduğunu söyledi. Adaylık konusu tekrar soruldu. Aday olup olmayacağı soruldu. Bu konuyu henüz konuşmadık dedi. Altılı Masa'nın gündemine gelmedi dedi. Doğal olan bence dedi, altılı masayı oluşturan liderlerden birinin aday olmasıdır dedi. Ancak bu konuyu gündeme almadıklarını söyledi. Ben şeyi sordum. Bu ay sonunda yapılacak toplantıda geçiş süreci planlaması ve hükümet bildirgesi ya da seçim bildirgesi veya ortak söylem birliği dedikleri bu konunun netleşip netleşmeyeceğini ve bunlar netleşirse adaylığı konuşmaya başlayıp başlamayacaklarını sordum. Bu konuda da şunu söyledi. Öncelikle hükümet programını netleştirmemiz lazım. Bu konuyu geçen toplantıda da konuşmuştuk. Bu toplantıda da tekrar ele alacağız. Yine geçiş sürecinin yol haritası nasıl planlanacak? Bu konuyu da daha önce ele almıştık. Yine bu toplantıda ele alacağız. Bu iki konu netleşebilir bu toplantıda ya da netleşmese bile en kötü bir sonraki toplantıda, Ocak ayındaki toplantıda netleştirip kamuoyuna açıklayacağız ve ondan sonra da kimin aday olacağı konusunu konuşacağız. Çünkü bu konular netleşmeden birine aday olarak gösteremeyiz. Diyelim ki bir adayı çıkardık. Aday ülke sorunlarına ilişkin bir takım görüşler söyler.
Ama diğer liderler de farklı şeyler ifade edebilirler. Bu kez de Erdoğan bakın işte bunlar anlaşamıyorlar, ülkeyi yönetemezler der. O yüzden bu konular netleşmeden Cumhurbaşkanı adaylığı meselesini konuşmayacağız. Bu konunun da önümüzdeki ayda Aralık sonundaki ya da Ocak ayındaki toplantıda netleşeceğini söyledi. Ben Erdoğan'ın seçimleri birkaç ay erkene alabileceği, böylece üçüncü defa aday olmasına yönelik tartışmaları da ortadan kaldırmak istediğini, bu yönde haberler olduğunu söyledim ve AKP'den böyle bir teklif gelirse CHP'nin tutumu ne olur dedim. Yanıtlamadı, tek soru bu oldu. İzninizle ben bu soruyu yanıtlamayayım dedi. Biraz sonra MYK toplantımız var. MYK toplantısından sonra Faik Bey bu konuda açıklama yapsın. Faik Bey sana pas atıyorum bu konuyu dedi. Bugün 15.30'da Faik Öztrak CHP MYK toplantısının gündemine ilişkin açıklamalar yapacak. Bu konuya ilişkin ne diyeceğini de o toplantıda duyacağız. Erdoğan'ın aday olup olamayacağı konusu soruldu. Erdoğan'ın aday olamayacağını, bunun açık olduğunu, ancak YSK'nın Erdoğan'ın istediği doğrultuda bir karar vereceğini söyledi. YSK'ya ve yargıya güvenmediklerinin altını çizdi. Başörtüsü teklifi soruldu. AKP'nin başörtüsüne ilişkin anayasa değişikliği teklifi meclise gelmişti. Önümüzdeki günlerde komisyonda görüşülmeye başlayacak. Ardından genel kurula gelecek. Kılıçdaroğlu bu konuda tavırlarını henüz netleştirmediklerini, anayasa hukukçularından bu konuda görüş istediklerini, o görüşler geldikten sonra parti içerisinde bir değerlendirme yapacaklarını, daha sonra altılı masada da bu konuyu konuşacaklarını ve partinin tavrını o zaman netleştireceklerini söyledi. HDP'nin kapatılmasına ilişkin bir soruya da partilerin kapatılmasına karşı olduğunu söyledi. Doğru parti kapatmaları doğru bulmuyorum dedi. Bir partinin iktidar olup olmayacağını halk karar vereceğine göre partiyi kapatmanın bir mantığı yok dedi. Kılıçdaroğlu'nun sorulara verdiği yanıtları böyle özetleyebiliriz.